Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Elmalı kurabiyemiz için gerekli malzemelerimizi hazırladık. Yapım aşamasında sizlere miktarlarını söyleyeceğim. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. 4 tane elmayı rendeleyip tavaya alıyoruz. Her bir elma başına 1 yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Suyunu bırakıp çekene kadar pişiriyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. 1 dakika çevirdikten sonra kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. İç harcım hazır. Başka bir tabağa aldım ve hamurumuza geçelim. Karıştırma kabına 200 gram margarin veya tereyağı, 1 yumurta akını üzerine sürmek için ayırdım. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı üzüm veya elma sirkesi, 1 paket vanilya ve başka bir kaba 4,5-5 su bardağı un aldım. Azar azar ekledim. İçine yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim. 1 paket vanilin. Hamurumun malzemeleri bu şekilde. Açıklama kısmına da ekliyorum, oradan bakabilirsiniz. Azar azar un ekliyorum. Ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğim. Yarım su bardağı kadar içerisinde kaldı kabımın. Yani 4,5 su bardağı kadar un ekledim. Lezzetli bir tarif. Şekil olarak elmalı kurabiyeden biraz farklı. Porsiyonluk oluyor. Çok güzel. Çayın yanına misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Hamurum hazır. Yağlı kağıdın arasına koymak için hamurumu 3 parçaya böldüm. İlk parçasını göstereyim sizlere. Yağlı kağıdın arasına aldım. Bu kısımda bir merdane, oklava veya herhangi bir silindir yardımı ile inceltiyoruz hamurumuzu.
Evet. Şimdi büyüklük ve küçüklüğü size kalmış. Bu yüzden elinizde yuvarlak şekil verebileceğiniz ne varsa onunla yapabilirsiniz. Bardak da olabilir. Ben küçük kasemi kullandım. Bu size kalmış. Bir tanesini göstereyim sizlere. İç harcımdan alıyorum bir yemek kaşığı dolusu. İçine ekliyorum. Ve boşta kalan kısmı kıvırıyorum. Yumurta akını üzerine sürüyorum. Çünkü üzerine ceviz serpiştireceğim. Cevizlerin yapışması, dökülmemesi için. Sizler fıstık, badem de tercih edebilirsiniz. Toplamda 16 adet çıktı. 175 derecelik ısıttığım fırında kızarana kadar pişiriyorum. Üzerine bolca pudra şekeri serpiştiriyorum. Piştikten sonra. Ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.